Merhabalar sevgili YouTube arkadaşlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Alışverişe geldim. Dedim alışveriş yaparken de bir çekim yapayım. Ufak tefek eksiklerim var. Onları alım, almaya geldim. Allah izin verirse dedim ufak da bir çekim yapayım sizlere. Evet. Şuradan bir araba çekelim. Hadi bakalım. Arabamızı aldık. Hem çekimimize hem de alışverişimize başlayalım. Evet. Pek fazla eksiğim yok ama yine de ufak tefek bir şeyler alacağım. Bir şeyler gelmiş. Bakalım neler gelmiş. Şey ekmeği gibi. Küçük bazlama ekmekleri gibi. Bunlar neymiş? Bayağı bir şeyler gelmiş sanki. Dün geldiğimde buralar hep boştu. Doldurmuşlar. Burası ekmek reyonu. Ben de ekmek alacağım. Ama hangini alacağım? Dur bakalım. Şöyle bir önce bir turlayalım. Şu kalabalık da şuradan bir gitsin. Ona göre alırız. Bunlar avokado. Çok taş gibi.
Kabaklar. Biyo kabaklar doksan dokuz sente düşmüş. Arkadaşlar benim kız kardeşim bunu çiğ yiyor. Size de tavsiye ederim. Bunu küp küp doğruyorsunuz. Ondan sonra sarımsaklı yoğurtla beraber çiğ gene yiyorsunuz. İnanın harika. Aa, patlıcan. Taneyle satılıyor. elli beş sent tanesi. Evet, şöyle iki tane alacağım kendime. Benden başka yiyen yok zaten. Şu iki tanesini alalım. Evet. Dediğim gibi benden fazla başka yiyen olmadığı için şuradan yumurta alalım. Yumurta alalım bakalım, önce içlerine bakalım kırığı var mı? Şöyle. Şöyle oynatıyoruz sadece. Heh, kırığı yok yapışık. Bir tane aldık. Koyalım. Evet. Domatesim var şimdilik. Fazla ağır almayacağım. Yarın görümcem gelecek. Arabayla ağırlarını beraber alırız dedi. Sağ olsun. Allah razı olsun. Şuradan biraz muz alayım. Şu iyidir. Evet. Muzumu aldım. Başka neler var bakın. Evet. Burası da et, tavuk reyonu. Kıyma alsak. Hanginden alsam?
Şunu istiyorum ama şu bir tane kıyma alalım. Şu iyidir herhalde. Şunu alalım. Evet. Salam gibi şeyleri sevmiyorum. Onları pek almıyorum. Şuradan peynir alalım. Evet. Hanginden alalım? Butakeyze diyor. Şu Butterkäse'den şunu alalım. Evet. Burası gene peynir. Peynir reyonu. Evet. Bakalım buradan ne alabilirim? Şu mozzarella peynirleri de çok güzel oluyor. Şu mozzarella'dan alayım. Ben seviyorum mozzarella'yı. Hafif oluyor. Yağsız oluyor. Evet. Evet, şu beyaz peynir oluyor bu. Şu beyaz peynirden de bir tane alalım. Bir tane de şundan alalım. Şuraya doğru. Evet. Yoğurdum var. Burada da şeyler var. Şöyle bakın. Yastıklar. Şöyle yastıklar. Şöyle. Tanesi yedi doksan dokuzmuş yastıklar. Şöyle çantalar var bakın. Görüyor musunuz? dokuz doksan, on euro. Aslında güzelmiş yani. Alınabilirmiş. Çanta. Evet. Bakalım bakalım balıklardan ne var. Kaç gündür de canım balık çektiydi. Da. Bunlar da buzluk şeyleri. Buzluk yiyecekleri. Ispanaklar.
Bezelyeler. De benim istediğim balık yok. Şöyle bütün oluyor. Bunlar çok güzel oluyor. Şunlar da kızartmaya güzel oluyor aslında. Şu ıspanak görüyor musunuz? Bu ıspanak. Bunu sarımsakla yapıyorum ben. Az da biraz mısır unu koyuyorum. İnanın sırgan gibi oluyor. Çok lezzetli oluyor. Tavsiye ederim. Çok lezzetli oluyor. Bir tane alayım ya. Sarımsaklı gene çok güzel oluyor. Şundan alalım bir tane. Ya da büyüğünü mü alalım? Büyüğünü alalım. Aynen şu büyüğünü alalım. Bunu nasıl yapıyorsunuz? Tencereye atıyorsun. <clears throat> Buzu iyice bir çözülüyor. Ondan sonra biraz mısır unu. İki diş, üç diş sarımsak, ne kadar arzuya göre sarımsak istediğiniz kadar katabilirsiniz. Midenizde problem yoksa sarımsaktan ötürü istediğiniz kadar katın. Of, beyaz ekmekle yanında da iki üç soğan, yeşil soğan. Of, çok güzel oluyor. İnanın aynı sırgana benziyor tadı. Gene burada da ürünler var. Vallahi evde çok galeze olduğu için inanın bakasım gelmiyor. İçecekler. Mesela bak yarın bunlardan alabilirim arabayla. Şimdi taşıyamam. yetmiş dokuz sente düşmüş tanesi Coca-Cola'ların. Neredeyse bir buçuk litre. Evet. Dediğim gibi onları yarın arabayla böyle ürünler böyle ortaya koyuluyor bunlar orada. Ne istiyorsan ne ararsan var. Şöyle bardaklar. Dört tane bardak kristal gibi bardaklar var. on iki doksan dokuz dört bardak. Evet. Buradan alacağım var mıydı? Liste yapmıştım. Listeyi evde unutmuşum. Aceleyle çıkarken.
Evet. Mantarlar. Bunlar da yine balıklar. Kutu balık ama. Patatesler pahalı diyorlardı. Patatesler beş kilogram patates iki doksan dokuz. Ah, alırdım ama taşıyamam. Bugün değil. Yarın Allah izin verirse. Ne alabiliriz daha? Raps öğüller bir seksen beş, Sonnenblumen yani ayçiçek yağları bir doksan dokuz. Şuradan peynir alacaktım, bir şey peynir. Ekmeğe sürülme olsun bir şey. Bunların da sarısı güzel oluyor. Sarısı da hepsi açık. Tost peyniri bunlar. Çok iyi oluyorlar. Şunlar. Bir tane de şundan alalım. Evet. Bir canım haşlamak. Haşlamak için tavuk. Onu unutuyordum. Bir de haşlamalık tavuk alayım. Kıymamı almıştım. Şunlar diyor. dört doksan dokuz diyor. Ay pardon, dört seksen dokuz şunlar. Aslında bakın tavuk. Şunu alalım. Aldık. Tavuğumuzu da aldık. Evet. Ha, limon. Limon da alalım. Evet, sarımsağım evde var. Evet, benim alacaklarım neredeyse bu kadar.
Evet. Arkadaşlar, benim alışverişim, ihtiyacım olanlar bunlardı. Şimdi ben bunları kasaya doğru yönelip ödeyeyim. Tekrardan görüşmek üzere. Şöyle geçelim. Evet, tekrardan görüşmek üzere. Şimdilik Allah'a ısmarladık diyorum hepinize. Diğer videolarımda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Ben de yavaş yavaş kasaya doğru gideyim. Ha, son gitmeden önce size de şunu da göstereyim. Ay güzelmiş değil mi? Makaron hersin diyor. iki doksan dokuz. E, alalım hadi bir tane de onda. iki dört altı tanesi. Alalım hadi. Canım çekti. Hı. Evet.
Das heißt Pinguin.
Okey. Evet arkadaşlar. Buta. Buta diyor bir elli dokuz diyor. İyi midir acaba? Bir alalım hadi bir tane buta. Bunların butası güzel oluyor. Ekmeğe sürülüp yumurtada falan güzel oluyor. Bir tane de bunu alalım. Ay yine çok aldım, taşıyamayacağım. Tamam arkadaşlar, ben şimdi yavaş yavaş kasaya gidiyorum. Şimdilik Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Diğer videolarımda tekrardan sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Evet arkadaşlar, ödedim. üç beş parça bir şey alıyorsun. İnanır mısınız kırk iki euro tutuyor. kırk iki euro tuttu aldıkları. Gözle görülür de doğru düzgün hani ne olsa. Hayat pahalı. Yapacak bir şey yok. Evet, bunu da ilave edeyim dedim. Çıktım şimdi. Eve doğru. Ekmek almamıştım. Ekmeği de ekmekçimden alacağım. Oradan da eve geçeceğim. Allah izin verirse.
Evet. Ama aa, önce bir de karşıta sapmam lazım. Ondan sonra ekmeği alırım. Ondan sonra eve. Evet arkadaşlar. Kapatmıştım videomu ama bunu da ilave etmek istedim. Ne kadar tuttuğunu belki merak edersiniz diye. Yüklendim gidiyorum. Tekrardan Allah'a ısmarladık. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Bay bay.